KAYBETMENİN ACISI kazancın sevincinden daha yüksek dozda bir duygu. Ona göre tedbirimizi almamız lazım. Sizler de ona göre tedbirinizi alın. Yani piyasa yukarı doğru gidiyor. Evet, mesela bakın şimdi bazen hiçbir şey bilmemek daha iyi. Daha böyle cesur davranabiliyorsunuz ya da daha sakin kalabiliyorsunuz. Ama bazen de böyle bilmek problem oluşturabiliyor ya da bilmemek ciddi sıkıntılar oluşturabiliyor. Şimdi bu hafta yaşadığım sıkıntıdan bahsedeyim. Şimdi hem elimde Turkcell vardı hem Petkim vardı. Şimdi baktım piyasa aşağı çakılıyor. Petkim düşmüyor ama Turkcell'de bir anda sert satış oldu. Haliyle stop olmadım. Yani benim fark ettiğimde %5'teydi zaten. Devre kesici girince gördüm Turkcell'deki satışı. Biraz pozisyonumda vardı. Daha sonra dedim ki nasıl olsa tepki verir ya da bekleriz. Ama ardından bu bilgiler gelmeye başlayınca zaten vardı. Biraz daha araştırdım, dedim ki hani kafa şöyle çalışıyor. Ya tamam Yüksel de eğer mutlak butlan çıkarsa sonuçta bist30 hissesi hani yan tahta olsa yabancı baskısı yemeyecek. Ama yabancı baskısı yiyebilecek bir şirket, bir de üstüne davalar falan filan zarar büyüyebilir. Tepki verirse en azından çıkayım kafasına girdi Turkcell'de. Sonra baktım Turkcell'i satamıyorum. Aksen güçlü, onu tutayım. Bir de Petkim var. Şimdi Petkim'de de ne yapsam ne etsem, satsam mı tutsam mı? Dedim ki bunu da bari zarara girmeden satayım. Çünkü hani maliyetimdeydi hemen. Aksen'de maliyetim aşağıda olduğu için elim rahat. Dedim ki dur Petkim'i de satayım. Petkim'i bugün satayım dedim. Turkcell'i de tepki verince satarım. Sonuç ne oldu arkadaşlar? Petkim yukarı gitti. Evet, Turkcell'i dün tepkide sattım. %5, %6 tepki verince hani zararın büyük bir kısmını telafi etmiş oldum ama Petkim'i kaçırdım. Şimdi bu piyasanın en gıcık tarafı bu. Yani gidecek hisseyi tahmin etmene rağmen, analiz etmene rağmen riski minimize etmek açısından bazen gidecek hisseyi de satmak zorunda kalıyorsun. Çünkü şöyle bir durum var. Yani şimdi Petkim diyelim ki doğru maliyet, ideal maliyet bölgesinden artık sıyrıldı biraz ve ben de kaçırdım. Ya kaçırdım aslında Petkim değil. Kaçırdım %5'i her gün yakalarız. Anlatabiliyor muyum? Ama eğer piyasa sert çakılırsa benim de zararım diyelim ki Turkcell'de işte 200 bin lira zararım vardı. Ya geri döner dedim. Kulağımın üstüne yattı. Piyasada çakılmaya başladı. 200-500 oldu. 500-700 oldu derken kol kesmek zorlaşan bir noktaya getirirse o zaman bu düşüşün ciddi anlamda sıkıntısını yaşamaya başladım. Ama zarar büyük değilken zararı kestim. Kar da edemedim. Kar edecek hisseyi de kestim. Ama en azından totalde zarar da olmazsam yeni fırsatlar yine çıkacak. Anlatabiliyor muyum? Yani kısa vadede Petkim'in yükselişini kaçırmış olmam can sıkarken ama bir hafta sonra belki diyeceğim ki iyi ki satmışım. Petkim belki bir düşüş yaşayacağız. Davalar olumsuz sonuçlanacak. Petkim belki yine gelecek aşağıya ve rahat, bu sefer daha rahat alacağım. Çünkü artık yukarı gideceğini neredeyse net bir şekilde görüyorum. Ondan dolayı arkadaşlar bizi manipüle eden konu günlük fiyat hareketleri. Birazcık daha olaylara fokuslanmak lazım. Bakın şurada bir anda destek bölgesinde ne güzel. Benim de maliyetim 100 liraydı. Lak diye 90'a düştü. %10'dan fazla darbe yedim. Sonra geri tepki verince dedim ki dur piyasa karışacak. Ben topuk yapayım. Şimdi bir şeyleri tercih etmek zorunda kalacağız. Onun için yukarı yönlü hareketlerde biraz kar realizasyonu yapıp böyle %40, %50 civarında nakitte olursanız iyi olur. Aşağıdan takviye yapmayı riski gördüm. Halbuki yıllık ortalama desteğinde. Dedim ki yukarı giderse miktarı azaltırım. Nasıl olsa daha da aşağı gitme potansiyeli yüksek. Onun için satayım. Yükseldi mi?
Önemli değil. Nasıl olsa geri düşecek. Tamam mı? Şu anda benim kafa böyle çalışıyor. Çünkü yine söylüyorum. Kaybetmenin acısı kazancın sevincinden daha yüksek dozda bir duygu. Yani kaybetmenin yıkıcılığı kazanmanın sevincinden daha baskın bir şey. Öncelikle kaybetmemek. Özellikle net olumsuz beklenti olan bir durum için cesur olmamak lazım. Biraz korkak olmak lazım. Fırsat kaçar mı? Kaçsın. Önemli değil.